Nevinin İğne Oyalarından herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine güzel modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım size. Videoma geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretini tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolarımdan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Ayrıca beni Facebook ve Instagram'dan da yine Nevinin İğne Oyaları adıyla takip edebilirsiniz arkadaşlar. Modellerin detaylı fotoğraflarını her gün Instagram hesabımda paylaşıyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Şimdi iplerimi kaldırıp modelimizin yapım aşamasına geçelim. Ben şöyle zürafamı geçmiştim. Başlayabiliriz. İpimi sabitlemekle başlıyorum. Şöyle iki düğüm atarak ipimi sabitliyorum. Ve zürafayla devam ediyorum. Zürafamı oluşturdum. Ucuna geçiyorum. Devam ediyorum. Şöyle ucuna bir tane pırpır yapacağım. Yanındaki zürafaya iniyorum. Tekrar şöyle bir tane zürafamı oluşturdum. Ucuna geçiyorum. Şöyle bir tane pırpır yapıyorum ucuna. Ara kısmı bu şekilde arkadaşlar. Şimdi şöyle boş zürafa bırakacağım. 3 tane boş zürafamı bıraktım. Şöyle bir tane boş bırakıp diğerine geçiyorum. Buraya bir tane köprü oluşturuyoruz bu şekilde. Devam ediyorum. Geriye dönüyorum. Yine köprümün içine şöyle ipimi geriye aldım tekrardan. Evet, şöyle bir tane pırpır yapacağım. Yanına bir tane şöyle zürafa yaptım. Zürafanın içine geçiyorum. Şöyle ipimi sıktım. Aynı yere, yani aynı zürafanın içine bir tane pırpır yapıyoruz. Tekrar aynı zürafanın içine bir tane daha şöyle zürafa yaptım. Tekrar içine geçiyorum.
Şöyle yine pırpırımı oluşturdum. Tekrar buraya zürafa yaptım. Evet, devam ediyorum. Şöyle yine ucuna geçiyorum. Bu sefer ucuna sadece pırpır yapıyoruz. Şöyle pırpırımı düzeltiyorum ve ipimi sıkıyorum. Şöyle aşağıdaki zürafayı inerek buradan kenar kısımdan ipimi aşağıya indiriyorum. Şöyle düzeltiyorum. Evet, ipimi aşağıya indirdim ve bu şekilde de buraya bir tane yaprak yapmış olduk. Şimdi devam ediyorum. Şöyle pırpır yapıyorum buraya. 2. Şu ikinci biraz büyük oldu. Şöyle biraz küçülteceğim. Evet, 3 tane pırpırımı oluşturdum. Modelimizi buraya başlayacağız bu arada. Şimdi yapraklarımızın şu kısımlarının birbirine bakması için şuradan bir tane şöyle düğümümü attım ve ipimi bu kenara çekmiş oldum bu şekilde. Şimdi çeviriyorum. Şöyle ilk önce bir tane yaprak yapıyoruz buraya. Yaprağımı oluşturdum. Pardon, pırpırımı oluşturdum. Şu yaprağın aynısından buraya da yapıyoruz şu anda. Şöyle pırpır yaptım yanına. Pırpırımın, pardon, zürafamın şöyle içine geçtim. Şöyle pırpırımı düzeltip kenara çektim. Yanına bir tane tekrar zürafa yapıyorum. Bu şekilde 3 tane pırpırım oldu. Hemen yanına bir tane daha zürafa yapıyorum.
Şöyle ucuna pırpır yapıyoruz tekrar. Şimdi şu kenardan tekrardan aşağı iniyorum. Şöyle kenar kısmından aşağıya doğru iniyorum. Son olarak buraya ineceğim. Çeviriyorum. Bakın modelin çiçeğimizin yapraklarını ve yapacağımız yeri oluşturduk. Şimdi ipimi buradan şuradaki zürafaya indiriyorum. Evet, burayı bu şekilde bitirmiş olduk. Tekrar boş zürafa yapacağım buraya. Yani şurada bıraktığım kadar burada da bıraktım. 3 tane boş zürafa bıraktım. Tekrar ara kısmından yapacağım. Şöyle yine ucuna pırpırımı yapıyorum. Hemen yanındaki zürafaya iniyoruz. Modelimizin ara kısmı bu şekilde arkadaşlar. Ben şimdi altına biraz daha yapayım. Daha sonra üst kısmının yapılışına geçelim. Modelimin alt kısmı bu şekilde arkadaşlar. Ben şöyle biraz anlaşılır olsun diye yaptım iki tane. Şimdi üst kısmının yapılışına geçiyorum. Şöyle ipimi aldım ve sabitlemekle başlıyorum. Şuradaki ilk baştaki pırpırıma ipimi sabitledim. Daha sonra şuradakine geçiyorum. Buraya şöyle bir tane köprü oluşturdum. Hemen diğerine geçiyorum. Yine şöyle ikinci köprümü de oluşturdum. Daha sonra şöyle ikinci köprümün içine tam böyle ortaya geçiş yaptım. Şimdi şuradan diğerine geçiyorum.
Son olarak aşağı iniyorum. Şöyle ipimi düzeltiyorum. Şuradaki fazlalığımı alacağım. Evet, şimdi devam ediyorum. Şöyle bir tane sık iğne ile ilk köprümün içine geçiyorum. Evet, şöyle ipimi kenara çektim. Bakın bu şekilde devam ediyorum. Pırpır yapıyorum buraya. Şöyle biraz daha küçülteyim. İlk pırpırımı şöyle oluşturdum ve yerleştirdim. Bir tane sık iğne yapıyorum. Tekrar bir tane daha pırpır yapıyorum. Bir sık iğne, bir tane de pırpır yapıyoruz. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Şöyle ikinciyi de yaptım. Yaptıklarımı da şöyle elimle yerleştiriyorum. Bakın. Tekrar bir tane daha sık iğne yapıyorum. Şöyle sık iğnemi yaptım. Tekrar buraya bir tane pırpır yapıyorum. Evet, ilk köprümün içine 3 tane pırpır yapmış oldum bu şekilde. Şurayı düzeltelim. Şimdi devam ediyorum. İkinci köprümün içine geçiyorum. Bir tane sık iğne yaptım. Şunu biraz düzelteyim. Evet. Pırpırımı yapıyorum. Bir tane sık iğne ile geçtik köprümüzün içine. Şöyle pırpırımı oluşturdum.
Devam ediyorum. Bir tane pırpır yaptım. Tekrar bir tane şöyle sık iğne yapıyorum. Yine bir tane pırpır yapıyorum. Tekrar şöyle sık iğnemi oluşturdum. Ve yine pırpır yapıyorum. Bu büyük oldu. Yine şöyle sık iğnemi oluşturdum. Kaç tane oldu? 1, 2, 3, 4, 5 tane oldu. 6 tane yapacağız ucundaki pırpırları. Yine şöyle sık iğnemi yaptım. Pırpırımı yapıyorum. İkinci köprümün içine 6 tane pırpır yapmış oldum. Ekranı düzeltelim. Evet. Şimdi son köprümün içine sık iğne ile geçiyorum. Şöyle sıkıyorum ipimi. Tekrar pırpır yapıyorum. Şöyle düzeltelim. Evet, ilk pırpırımı oluşturdum. Yine buraya da 3 tane pırpır yapacağız. Ben şimdi buradaki pırpırlarımı da yapayım. Çünkü buradaki köprüme 3 pırpır yapmıştım. Karşısına da 3 pırpır yapacağım. Daha sonra diğerini de yapayım. Bakalım bitmiş hali nasıl olacak. Evet hanımlar, benim oyam bitti. Son hali bu şekilde. Şöyle iki taraftan da göstereyim size. Modelin detaylı fotoğrafını Instagram hesabımda görebilirsiniz. Orada paylaşacağım. Böylelikle bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.